Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Metin, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber zombi avı modunu oynayacağız. Normalde bu videoda gece avcısı modunu oynayacaktım. Ama kalkmış, en sevdiğim modlardan biri. Sadece sniper kullanıyorsunuz, daha ne olsun. Ama zombi avı modunu oynayacağız. Ben videoya girmeden önce bir el girdim. Gayet güzel mod. Yani ne değilmiş, neyin nesiymiş diye bir girdim. Gayet de güzel mod. Hoşuma gitti. Arkadaşlar sizlere ufak bir şey göstermek istiyorum zombi modu ile ilgili. Burayı yeni gördüm. Yetenekler kısmını. Burada 4 farklı yeteneğimiz var. Bunları oyunu oynadıkça gelen jetonlar ile alabiliyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber bir el daha girelim. Bakalım siz ne diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şimdi benden yetenek seçmemi istiyor. Daha doğrusu güçlendirici seçmemi istiyor. Şunu seçelim. Kafadan vuruş güçlendirmesini seçelim ve hızlıca şuradan bir silah alalım, yoksa bir şeyler olacak bana. Az sonra MP40 alacağım ya. Şöyle hızlı hızlı vurmaya başlayalım. Şu an kolay kısımdayız. Yani bende en azından sadece kolay açık. Şöyle alalım, alalım, alalım. Şöyle hocam. Ya şey ya, Minecraft farmı gibi. Zombi. Oy, dur dur dur. Bak bak, ses bug'a girdi, bug'a. Yemin ederim şu an var ya, Minecraft farmı Vol 2 ya. Çok güzel abi. Yani zombi bu yani bir farm yaparsın. Mesela zombi farm yaparsın ya Minecraft'ta. Aynı onun gibi. Yani bu, ama bu Free Fire hali. Ama bitir artık. Son bir tane kalmış ha. Güzel de bitir bakalım. Bir dakika, bir yüksel. Bir deneyeceğim ya. Aa, şimdi bir tane daha izliyor. Sürekli iyileştirme. Hızlı hızlı HMT doldurma diyelim. Benim MP40'ın mermisi yok. Şuradan hızlıca bir mermi test edelim. Hızlıca bir mermi alıyorum. Yükseltme çipi. MP40 oluyor mu? Biliyordum olmayacağını. Bak. Allah. Ben buradayım, ben buradayım. Ses bug'a giriyor. Vallahi bak. Oy. Normalde arkadaşlar sıkışık konvoy da oynayayım diyecektim. Ama vazgeçtim. Belki hiç belli olmaz. Videonun ilerleyen kısımlarında oynarız sıkışık konvoyda. Alo. Var mı daha? Orada varmış. Dur. Vurabilsem de bak. Uhu! Bir süre sonra sesin bug'a girmesi çok tatmin etmeye başladı beni.
İleride o. Aldım sesini. Lan oğlum ileride dedim, adam arkamda çıktı ya. Güzel. O AK'yi yükseltemiyorduk. Yükseltemiyorduk değil mi? Aynen. Ne diyor? Tüfek kafadan vuruş güçlendirmesi. Dimon etkisi. Tamam, şu domino etkisini alalım. Konuşamadım da bak. Şuradan şunları alalım, bir kit basalım kendimize ya. Bak geliyor geliyor. Geliyor dombili. Oy oy, ben burada ölürüm. Ben burada ölürüm. Dur kaç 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 kaç. Abba Allah, sen nereden çıktın? Allah. Oy oy. Patlamayın kafanızı yararım bak. Bir dakika bir dakika, halledeceğiz. Halledeceğiz. Şunları tam peşime takayım. MP40 desin çarçurt halledeceğiz bak. Ne dedim ama? Aa. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben de olay. Olay bende. Tamamıyla bende. Oradan çıkamazsınız diye düşünüyorum. Adamlar öbürüne yöneldi. Ay bana gelin bana. Bana gelin oğlum. Güzel farm. Aşırı iyi farm. Lan çık. Hı. Gayet iyi iyi. İyiyiz iyiyiz. Arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Milletin kafasını uçuruyorum ve manyak bir şey yapacağım. Adamsınız gelin oğlum. Bak bak hep yukarıdan yukarı. Oy! Yavaş yavaş. Höst. Hoppala. Oy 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 oy. Bu adam peşine orada takmış. Dur. Bir süre sonra ses gidiyor. Oo ben burada ölürüm, ben burada ölürüm, ben burada ölürüm. Kaç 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 kaç. Hızlıca hemen bir tedarik et. Tamam koş abi. Yardır. Ben sıkmayın. Oha, turret çok mantıklı bir yere koymuş. Ben de turret daha gelmedi. Ben el mahsulü alıyorum ya. Ve AK alan bak iyi izle, çok güzel oldu bu. Bir kişi kaldı. Tamam.
Ya hoş bir sürpriz. Rastgele eşya alayım en usta. Vurmayın bacım, vurmayın arkadaşlarım lütfen, ayıp oluyor, ayıp oluyor. Aa. Şunu ben şöyle bir koy. Allah. Hepsi. Oy bir vurun oğlum. Lan. Şşt. Alo. Bugün bu. Alo. Benim şuraya çıkmam lazım. Adamlar. Şöyle yok edecektim usta. Hatta şöyle bir şey yapalım. Aa, round bitti. Çok güzel yer bulmuşsunuz da. Bu adam var ya, bu adam manyağın önünde yine. Bu adam manyak. Koy abi koy, hızlı koy. Koy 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 koy. Lan bana geldi. Allah cezanızı vermesin sizin. Nerede o bizim kasap? Şu M4 abinin keşke desen olsa. Senin. Uy güzel hasar. Siz ayak altından çekilsiniz. Abi adamlar çok güzel yere kurmuş şeyi de. Vallahi ben de manyaklık yaptım, girdim içeri. Ay, yeter. Alo tamam, bir çılgınlık yapmış olabilirim. Kabul. Ama bu kadar da fazla bana. Lan. Bana geliyor. Bunlar bir dakika. Hı, kestim be sonunda. Geber lan. Sonunda kestim ya. Ben kestim ha sadece. Koskoca takımda ben kestim. Hiç kimsenin yardım ettiği de yok.
Neyse, güzeldi. Güzel moddu. Hoşuma gitti. Oha, 137.366 hasar. Maşallah. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Zombi avı modu yedik. Gayet de eğlenceliydi. Zombi avı gayet iyiydi. Hoşuma gitti benim. Minecraft Farm gibi. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki modlu videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.